Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisinin yepyeni bir fragmanı gelmiş oldu. Sizler için fragman karelerini paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fragmandan da görüyorsunuz. Ozan Çağla'ya evlilik teklifi ediyor. Bakalım buna sebep ne? Çağla Ozan'ı çok sevse de Ozan Çağla'nı ne yazık ki sevmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Ozan Esra'yı deliler gibi çok seviyor ve bakalım e, onun evlenme teklifi etmesine sebep ne olmuş oldu? Ve bunun için de bölümü sakın kaçırmayın. Tabii ki de burada bir engel çıkacaktır. Esra'yı kıskandırmak isteyen Ozan'ın planı baş tutmayacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.